TV8'in yeni sezonuyla da büyük bir ilgi gören yarışma programı MasterChef Türkiye'de heyecan bu akşam devam ediyor. Yarışmada ana kadroya giren 8. isim olan Burcu Önal ile ilgili merak edilenleri bir araya getirdik. MasterChef Burcu kimdir? Sorusu izleyicilerin gündeminde. MasterChef Türkiye'de ana kadroya girmeye başaran Burcu hakkında detaylar araştırılıyor. İşte MasterChef Burcu'nun hayatı hakkında bilgiler. MasterChef yarışmacısı Burcu Önal, İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde 1986 yılında dünyaya geldi. 15 sene Asya'da yaşayan Önal, küçük yaşlarda Filipinli bir ailede, sonrasında da Çinli bir ailede büyüdü. Aslen Diyarbakırlı olan yarışmacı İbrahim Önal ile evlidir. Kendini bildi bileli hep mutfakta olan yarışmacı, uzun süre Japon yemekleri ile alakalı ayrıntılı eğitimler aldı. Uzun yıllar yurt dışında gemilerde garsonluk yaptı. Sonrasında yemek geliştiriciliği ve yemek öğretmenliği yapmaya başladı. Yakın zamanda İstanbul Tarlabaşı'nda Sine Etnik isimli Asya yemeklerinin yapıldığı bir restoran açtı. 2020'de MasterChef'in elemelerine katılan Burcu Önal, Çin mantısı yaparak ilk turda başarılı oldu. Giydiği uzak doğu kıyafetleriyle dikkatleri üzerine çekmiş olan yarışmacı, üçlü eleme turunda sufle yaparken valiz ona yardım ederek elenmişti.